Açık Diplomasi programından merhaba. Bugünkü konumuz Sri Lanka'da başkan ve parlamento seçimi. Konuğumuz Sri Lanka Fahri Konsolosu Aydın Özü. Sri Lanka, Asya jeopolitiğinde önemli bir ülke. Hint Okyanusu'nda jeostratejik konumu olan Hint Okyanusu'nun incisidir. Sri Lanka on yedi milyon seçmeni ile ülke tarihinin en barışçıl başkan seçimini Eylül ayında, parlamento seçimini ise Kasım ayında yaptı. Resmi sonuçların açıklanmasıyla Sri Lanka siyasetinde yeni bir dönem, yeni bir anlayış göreve başladı. Marksist eğilimli yeni devlet başkanı Dissanayake ezici çoğunlukla başkan ve parlamento çoğunluğunu kazandı. Yeni başkanı zorlu görevler bekliyor. Ülkeyi ekonomik krizden çıkarma, milyonlarca insanı yoksulluktan kurtarma gibi. Sayın Fahri Konsolosum Aydın Bey, Sri Lanka'nın yeni güçlü başkanı Dissanayake siyasi krizi fırsata çevirdiği gibi ekonomik krizi de fırsata çevirebilecek mi? İkinci yorum başlığımız, yeni dönemde Türkiye-Sri Lanka ilişkileri ne seviyede gelişebilecek? Buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum. Cemal Bey, size ve sizin nezdinizde GASAM'a bana böyle bir fırsat verdiği için öncelikle teşekkür ediyorum. Zamanlaması gayet iyi bir sohbet olacak aramızda. Fakat siz zaten konuşmanın başında aşağı yukarı bütün seçimi özetlediniz. Ve hatta benim özellikle altını çizeceğim, çok önem verdiğim bir konuyu da siz de altını çizerek vurguladınız. Evet, Sri Lanka yakın zamanda iki seçim geçirdi. Bunlardan bir tanesi yirmi bir Eylül'deki başkanlık, devlet başkanlığı seçimi ve arkasından da yakın zamanda on dört Kasım'daki parlamento seçimleri. İki seçim bu kadar yan yana ve e, özellikle de çok büyük öneme sahip, bahsettiğiniz gibi on yedi milyonu aşkın seçmenin ve hatta bir gün önce özellikle parlamento seçimlerinde hava raporlarında çok yüksek yağmur beklentisi vardı. Biliyorsunuz böyle şeyler bile sosyolojik olarak etkiler. Bu hiçbir şeyi bozmadı. on yedi milyonu aşkın seçmen seçime gitti, parlamento için konuşuyorum.
Bunu niçin anlatıyorum? Sri Lanka'nın tarihinde, siyasi tarihinde bu kadar barışçıl bir seçim olmadı. Bu dünyaya da örnek olacak önemli bir şey. Sadece Sri Lanka için değil. Sri Lanka terörle biliyorsunuz e, Sayın Cemal Bey, e, başı çok büyük dertle girmiş bir ülke. Ta bin beş yüz beşlerden kolonizasyonlardan başlayıp gelip Portekiz, Hollanda, İngiliz kırk sekizde bağımsızlığını kazanıp, bağımsızlığını kazandıktan sonra yine mücadeleler verip, özellikle doksan üçten sonra iki bin dokuzlara kadar büyük terör mücadelesi veren, yani yirmi milyonluk, yirmi iki milyonluk bir ülkede yüz bin kişi terörden öldü dendiği zaman bir şey ifade eder değil mi? Ya da sekiz yüz bin Hindu Tamil Sri Lanka'dan, e, Sri Lanka'yı terk etti dediği zaman sosyolojik bir şey ifade eder. Tüm bunları dikkate alarak baktığınız zaman bu önümüzdeki geçirdiğimiz iki tane yan yana seçimin bu kadar barışçıl olması, tekrarlıyorum, hem dünyaya örnek olacak hem kendileri için de büyük bir ümit ve umut kaynağıdır diye düşünüyorum. İzin verirseniz e, seçimlere birazcık daha e, onuncu Cumhur Devlet Başkanı'nı seçen e, Sri Lanka e, için biraz daha seçimleri e, detaylı incelemeye çalışalım. E, yeni başkan, Sri Lanka'nın yeni başkanı, e, Halk e, Kurtuluş Cephesi J V P'nin lideri e, Sayın Anura Kumara Dissanayake aslında siyasetten uzak bir e, profil değil. E, kendisi daha evvel e, on sekiz Ağustos iki bin on dokuzdaki seçimlerde de aday idi. O zaman e, dört yüz bin civarı, dört yüz on sekiz bin civarında bir oyu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu yüzde üç oya tekabül ediyordu. Şimdi bakınız, beraber bir matematik yapalım. iki bin on dokuz uzak bir tarih değil. iki bin on dokuz gibi bir tarihte yüzde üç oy olan, oy alan bir başkan adayı iki bin yirmi dörtte yüzde kırk ikinin üzerinde, yüzde kırk üçe yakın bir oy oranıyla devlet başkanı oluyor. Şimdi azıcık tekrar tarihe dönelim. sekizinci e, devlet başkanı e, Gotabaya Rajapaksa biliyorsun, Rajapa, e, Rajapaksa biliyorsunuz on dört Temmuz iki bin yirmi ikide e, devlet başkanlığı görevinden ayrılarak ülkeyi terk etti ve e, Başbakan e, Wickremesinghe'yi e, baş, geçici başkan olarak atandı. dokuzuncu başkan olarak ve seçimlere kadar geldik.
Bu arada bahsettiğim terörle mücadelenin dışında ekonomik krizlerle de mücadele eden bir Sri Lanka'dan bahsediyoruz. Devlet iflas eşiğine geldi. Sonra yavaş yavaş toparlamalar başladı. Ve bu seçim herkes için bir umut idi. Dolayısıyla yüzde üçten yüzde kırk üçlere kadar gelen, demek ki siyaseti bir tarafa bırakalım, sosyolojik olarak Sri Lanka'da bir umut var. Bir umut var. Yeni gelen başkanın aslında mottosu yoksulluk ve yolsuzlukla mücadele üzerine. Dolayısıyla halkta da şu anda böyle yüksek bir beklenti var. Ee, başkan, başkanlık seçimi sonuçlarında e, atandıktan sonra biliyorsunuz parlamentoyu feshetti ve e, seçimlere gidildi. Şimdi izin verirseniz parlamento tarafına, parlamento seçimlerinde, yani çok yakın olduğu için birazcık o taraflara gelelim. E, on dört Kasım itibariyle yapılan seçimlerde biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi on yedi, on yedi milyon üzerinde seçmen seçime iştahlı ve hevesli bir şekilde gitti. E, bu arada sekiz binden fazla aday vardı. Ve aynı yüzde üçten yüzde kırk iki buçuklara çıkar gibi parlamentoda da iki yüz yirmi beş sandalyenin e, yüz elli dokuzunu alarak, tabii e, e, bu bir e, ulusal hak gücü koalisyonuyla e, beraber alarak e, olduğunu e, da söylemek gerekiyor. Yine kendi adına ve partisi adına büyük bir başarı elde etti Anura Kumara Dissanayake. Ama diğer taraftan yine işin siyasi tarafını bir tarafa bırakırsak artık belli ki halk e, iyi yönetilmek ve iyi yönetilmenin e, nimetlerinden, özellikle ekonomik nimetlerinden faydalanmak ve e, ülkeyi de sizin yine bahsettiğiniz gibi jeopolitik öneme, kendi bölgesinde çok yüksek jeopolitik öneme sahip olan ülkesini de o önemin verildiğini görmek istiyor. Şimdi biz bunları tabii dışarıdan e, ticari ilişkiler ile ilgili bölümünde de görebiliyoruz. Fakat e, işin sosyolojik tarafına azıcık yine bakarsak, siyaseti bir tarafa bırakıp, benim sahada gördüğüm, e, biliyorsunuz siz de e, beni yakından tanıyorsunuz Cemal Bey, sahada da orada uzun zamandır olduğum için söyleyebileceğim bir şey. Sri Lanka eğitime önem veren bir ülke. Düşününüz, Asgari ücretin altmış dolar olduğu bir ülkede, yani fakirlik seviyesinden belki bahsedebilirsiniz. Ama diğer taraftan okulların e, açık olduğu bir dönemde okula giden ya da dönen çocuklara bir bakınız. Hepsi beyaz ayakkabılar, beyaz çoraplar, beyaz e, şortlar, tişörtler tertemiz giyinir giderler. Yani siz demezsiniz ki bu kadar düşük ücretle yaşayan bir aile çocuğunu bu kadar temiz giydirip okula gönderiyor. Ya da siz dersiniz ki ya bu ne kadar refah ülkesi, çocuklar tertemiz giyiniyorlar, okula tertemiz gidiyorlar ve geliyorlar. Söylemeye çalıştığım şey basit gibi gözükebilir ama çok temel bir şey. Eğitilmiş, eğitime önem veren, do- dolayısıyla eğitilmiş insanları olan bir ülkeden bahsediyoruz. Ve bir sonuç varsa, yani yüzde üçten yüzde kırk üçe, iki yüz yirmi beş sandalyenin yüz elli dokuzu gibi bir sonuç varsa, bu sonuç hasbelkader ya da şans eseri ya da bir anlık bir tepki falan diye değerlendirilemez diye düşünüyorum. Dolayısıyla bir yeni sayfa açan Sri Lanka'dan, bir başkandan, bir parlamentodan ve bir halktan bahsedebiliriz. Fakat bu yeni sayfayı halk değerlendirilmesini ister. Der ki yani evet ama o zaman biz gerçekten yoksullukla, yolsuzlukla mücadeleyi görmek istiyoruz der. Dolayısıyla yeni başkana büyük görevler düşüyor. Ee, ama herkes umutlu ve ümitli. Bu e, Sri Lanka için sizin bahsettiğiniz gibi birçok fırsat e, söz konusu olarak e, fırsatın önünü açacak bir e, şans olabilir. Olacağına ben şahsen inanıyorum. Çünkü Sri Lanka'nın dediğim gibi halkının kültürüne, e, bürokrasisine ve e, geçmişten aldığı dersleri değerlendirerek ilerleyen bir e, kültür ve halk olduğuna inanıyorum. E, siyasetçilerinin de sonuç ne olursa olsun barışçıl bir şekilde devam etmeleri, kazanan ya da kaybedenin ne olursa olsun Sri Lanka için çalışacağını gösteren bir delil olarak değerlendiriyorum. Şimdi e, bunun yanı sıra e, bu arada e, Sri Lanka Devlet Başkanı e, siyasette zaten belli tecrübesi olan bir profil. E, iki bin onda zannediyorum parlamentoya girmiş. E, bir kısa dönem bir bakanlığı da var. E, sulama ve tarımla ilgili bir bakanlığı da var. E, dolayısıyla e, birdenbire ortaya çıkıp e, bu oy kapasitesine sahip olmuş bir profil değil. Siyasetin her zaman içerisinde olmuş ve onu e, yüzde üç iken de takip etmiş, yüzde kırk iki, yüzde kırk üç olduğu zaman da e, ona çok büyük sürpriz olmamış gibi e, görevine başlamış bir profil. Yani siyaseti bilen, tanıyan, siyasetin de bilip tanıdığı bir profil. E, seçimlerle ilgili belki bunları söyleyebiliriz. Çünkü vaktimizi iyi değerlendirmemiz gerekiyor diye e, düşünüyorum e, e, kıymetli Cemal Beyciğim. Türkiye ile ilgili ilişkilere e, azıcık bakar isek, Türkiye ile ilgili, ilgili ilişkiler e, bu yeni sayfayla beraber elbette e, daha artacaktır belki ama zaten belli bir artış ritmini yakalamıştık biz. Yani Sri Lanka e, Türkiye ile bu e, artan iyi ilişki ritmini Sri Lanka'da bizim Türkiye'deki büyükelçiliğimizin kurulmasıyla iki bin on üç e, karşılıklı Sri Lanka e, Büyükelçiliğinin İstanbul, Ankara'da e, göreve başlamasıyla atanan her bir büyükelçimizin başta e, kurucu büyükelçimiz ve ondan sonra atanan bütün büyükelçilerimizin Colombo'da büyük gayretleriyle, keza e, Sri Lankalı büyükelçilerin buradaki gayretleriyle konjonktör ne olursa olsun, siyasi konjonktör her iki, her iki tarafta ne olursa olsun ciddi bir ilerleme sağlandı. Bunu sizle daha evvel istişare ettik. E, hatırlarsanız Türk Hava Yolları direkt seferler koydu. Yani bu bir süreçti, böyle bir dakikada olan şeyler değil ama e, artık Türkiye ile Sri Lanka birbirini tanıyor. Bakın birbirini iyi tanıdığını size şöyle ispatlayayım. Çünkü ben Fahri Konsolos olduğum için bana e, gelen e, taleplerden değerlendirebiliyorum. Artık Türklerle Sri Lankalılar evleniyorlar. Yani e, bakın bu bir indikasyon. E, Türkler ve Sri Lankalılar evleniyorlar. Bize niçin geliyorlar? Bazen Colombo'da Büyükelçiliğimizde evlenmek üzere, bazen Ankara'da Büyükelçiliğimizde evlenmek üzere. Burada ben biliyorsunuz üniversitelerde ders veriyorum, akademik bir e, ortamın da içerisindeyim. E, Sri Lankalı e, öğrenciler doktora yapıyorlar. Bakın lisansı falan geçtim, doktora yapıyorlar. Benle Türkçe konuşuyorlar. Şimdi bunlar azımsanacak şeyler değil. Demek ki bir şeyler dönüşüyor. Yani bu altyapının bu şekilde kuvvetlenmesi potansiyel işlerin hızlı ilerlemesine çok çok verimli bir şekilde yol verecektir. Herhangi bir proje, şu anda mesela bir liman projesi ya da halihazırda beraber konuştuğumuz, yardım etmeye gayret ettiğimiz iki tarafa projeler var. Bunları bu altyapılı ve altyapısız değerlendirmek arasında fark var. Eskiden daha zorlandığımız projeler şu anda çok hızlanıyor. Burada bir Sri Lankalı vatandaş e, bir problem yaşadığı zaman yanına Türkçe bilen bir Sri Lankalı koyabiliyoruz. Keza aynısını Sri Lanka'da yapabiliyoruz. Ve sizin yine tanıtım konuşmanızı yaptığınız, giriş konuşmanızı yaptığınız sırada bahsettiğiniz gibi okyanusun incisi olan bir turizm cennetinden bahsediyoruz. Barışçıl bir adadan bahsediyoruz. Böyle bir ada turizmde dünyada önemli bir e, pozisyon alacağına inanıyoruz. Jeopolitik olarak bir yer, bir tarafta Singapur, bir tarafta Birleşik Arap Emirlikleri, Fujairah ortasında e, bir Singapur adayı olabilecek bir Sri Lanka'dan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, ticari, turizmi ticari olarak bakabilirsiniz ama aynı zamanda sosyal tarafı çok kuvvetli olan bir endüstri. Çünkü kültürleri aynı zamanda değiş tokuş yapıyorsunuz ve ilerlemeye çok katkısı oluyor. Ayrıca her zaman konuşmalarımda söylerim, Türk ve Sri Lanka, yani bu e, bahsettiğimiz sekiz bin kilometre mesafede Türkiye'den sekiz bin kilometre dünyanın her yerine ok koyun, bir yere ulaşın. En iyi e, anlaşabileceğiniz sekiz bin kilometre uzaklıktaki, ben bunu iddia ediyorum, e, insan topluluğu Sri Lanka'dadır Türklerle ilgili. Bu kadar kültürler de birbirine yakın ve e, hızlı geliştirilebilen e, kapasite ve kabiliyettedir. Dolayısıyla bunları e, değerlendireceğiz beraber. Ben Türk-Sri Lanka ilişkilerinde yeni seçimlerle beraber e, olan süreçten de çok umutluyum. E, Sri Lanka için e, her zaman e, zaten pozitif giden bir e, bakış açım var idi. Bu yeni açılan sayfayla e, bütün ümidim ve umudum odur ki e, Sri Lanka için de hayırlı olacaktır. Onlar da daha ileriye gidecektir e, siyasi olarak da. Fakat yolları açık olduğunu görüyorum. Türkiye ile olan ilişkilerinde de e, hem onlar hem biz çok şanslıyız. Bunu ileri götürmek için de karşılıklı çabalarımızı arttıracağız. Özellikle de bu yeni dönemde. Bunları söyleyebilirim Sayın e, Cemal Beyciğim.
Evet, e, Sayın Fahri Konsolosum e, Aydın Bey, e, Sri Lanka'da Başkan e, Parlamento seçimi ile ilgili bilgi ve birikimlerinizi bizlerle paylaştığınız için teşekkür ederiz.